Emre Gönüşen, çok teşekkürler. Burada çok güzel bir organizasyon için buradayız. Antalya'dayız. 16 yaşından, 15 yaşından, 14 yaşından, 13 yaşından, hatta 12 yaşından küçük çocukların turnuvası var burada. Futbol oynuyorlar. Futbollarını geliştirmeye çalışıyorlar. Belki yıldız olmanın, ileride Nihat Kahveci olmanın hayaliyle burada bir turnuvada yeteneklerini sergilemeye çalışıyorlar. Nihat Kahveci de bu turnuvanın aslında önemli bir parçası. Nihat, sen futbolu bıraktıktan sonra antrenörlük hayatına İspanya'da devam ettin. Projelerin var biliyoruz ve İspanya'da yaşamayı sürdürüyorsun. O yüzden biz sana hoş geldin demek durumunda kalıyoruz bu durumda. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de tekrardan ülkemde olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Hele de söylediğin gibi bu yaş grubu çocukların olduğu böyle bir güzel turnuvada bulunmaktan dolayı ayrıca mutluyum.
Villarreal'in altyapısında görev yaptın, önemli başarılar kazandınız, şampiyon oldunuz, Şampiyonlar Ligi'nde önemli yerlere geldiniz.
Evet.
Nasıl buldun buradaki çocukların, gençlerin yeteneklerini, isteklerini, becerilerini?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu maçları izlerken tek futbolu izlemiyorum. Kenardaki hocaları izliyorum. Futbolcuların nelerin eksik olduğunu, saha içinde, saha dışındaki davranışları, tutumları hakkında genel bir gözlem yapıyorum. Çünkü dediğiniz gibi futbol bıraktıktan sonra Villarreal altyapısında çalıştım. Orada da güzel başarılar elde ettik. 1,5 senede şampiyon olduk. Bu turnuvaya geldik geçen sene ve bu turnuvada da şampiyon olduk. O yüzden amacım böyle gençleri üçer dörder tane değil de ne kadar çok kazanabilmenin yollarını aramak. O yüzden de İspanya'da genelde bütün takımların altyapılarını takip ediyorum. Birincilik maçları olsun izliyorum. Zaten İspanya Ligi biliyorsunuz dünyanın en iyi ligi seçiliyor uzun zamandır. Futbolun içinde biriyim. Yavaş yavaş emin adımlarla yürüyen ve dediğim gibi bu İspanya'nın başarısının neden olduğunu da ülkemde insanlara anlatıp o tecrübelerinden yararlanmaları için kendimi de o konuda inanılmaz bir şekilde geliştiriyorum.
Hazır konuyu açmışken nedir sırrı? Yani tabii bu çok uzun bir konu. Daha sonra başka bir platformda konuşuruz inşallah ama kısaca nasıl özetleyebilirsin?
Ya kısaca şunu söyleyebilirim. Bir kere sabırlı, sistemli olunması gereken bir şey. Bizdeki en büyük problemi şahsen oynarken de futboldan sonra da gördüm. Kişisel olarak çok iyiyiz ama o kişiselliği takım oyununda birlikte sahaya yansıtmakta problemimiz var. Futbolda bir takım oyunu olduğu için yeterli başarılı olamıyoruz. İspanyalıların bence en önemli elde ettiği şey o kişilerin yeteneklerini takım içinde birleştirerek başarıya ulaşmak. Bunu çok iyi başarıyorlar. Bu tabii konuşarak kolay ama uygulaması zor bir şey. Onun için de Bu İspanya'nın bugünkü başarısı belli bir yatırımlardan sonra gelmiş bulunuyor.
O zaman senden de gelecek dönemlerde yurdumuza geri dönüp o sistemi burada uygulayıp genç yetenekler yetiştirmeni bekliyoruz. Bunu izleyicilerimiz adına söylemiş olayım.
En büyük hedeflerimden biri bu tabii ki. Çünkü ben buraya İspanyol arkadaşlarımla, İspanyol hocalarımla birlikte geldim. Ve ilk gün gördüklerinde, İstanbul'a indiklerinde havalimanına ve Antalya'ya gelip imkanları gördüklerinde, oteller olsun, sahalar olsun, futbolcular olsun, bana da ilk söyledikleri şey bu ülke nasıl futbolda çok daha başarılı değil diye. Demek ki bazı konularda eksiyiz. İlk günden böyle bir şey de konuşuluyorsa o anlama geliyor.
Peki İspanya futbolundan söz açılmışken Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde iki İspanyol takımı var, iki Madrid takımı var. Bu akşam Atletico Madrid Chelsea ile karşılaşacak. Arda Turan var her şeyden önce, milli futbolcumuz Atletico Madrid kadrosunda. Nasıl bir maç bekliyorsun bu akşam? Tabii biraz bilgi de verelim. Az önce haberimizde de izledik. Arda iyileşti ama 11 çıkar mı çıkmaz mı şu anda çok emin değiliz. Bir süredir antrenmanlara katılamıyordu. Chelsea'de de Ivanovic cezalı, Hazard'ın durumu belli değil, Eto sakat. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun Vicente Calderon'da?
Öncelikle çok ilginç bir şey oldu. Şampiyon Ligi'nde bir şehirde iki tane yarı final oynanacak.
Evet.
Zannediyorum hiçbir ülkeye kolay kolay nasip olmayacak bir şey. O yüzden de tebrik etmek lazım Madrid takımlarını ve İspanya futbolunu. Diğer taraftan söylediğin gibi saydığın isimler olmayabilir ama konuştuğumuz takımlar büyük takımlar. Atletico Madrid olsun, Chelsea olsun. Kim oynamazsa onların eksikliğini fazla hissetmezler. Ama tabii bazı futbolcular vardır ki böyle maçların futbolcuları olurlar. O gün sahadaki performansıyla takımına galibiyeti getirirler ki Arda da onlardan biri. Ama tabii bir sakatlıktan geldiği için ben bugün fazla tahmin etmiyorum ilk 11'de başlamasını ama sonradan oyunun gidişatına göre girebilir. Atletico Madrid'in bu sezon yaptığı bence inanılmaz bir şey. Tam konuya başlarken eksiğimizin ne olduğunu konuştuğumuzu şu an dünyada en iyi yapan Atletico Madrid. Takım oyununu muhteşem bir şekilde oynuyorlar. Defansif ve ofansif anlamda. Ya birbirlerini çok iyi tamamlıyorlar. Sahadaki 11, yedek kulübesi, hocası ve seyircisiyle birlikte tam bir takım oldukları için şu an ligde birinciler ve Şampiyon Ligi'nde buradalar. Üzerlerine çok baskı var mı? Bence şu an çok baskı yok. Çünkü beklenilmeyen bir şeyi başardıkları için ben bu maçlara rahat çıkacağına inanıyorum Atletico Madrid'in. Kendi saha ve seyircisi önünde inanılmaz bir bütünlük sağlayan bir takım da Chelsea'ye o baskıyı ilk dakikalarda kuracağına inanıyorum. Ama iki takımın karakteristik özelliklerine baktığımızda daha çok defans yapmayı seven, ilk önce gol yemeyeyim, bir pozisyon bulurum, iki pozisyon bulurum, birini atayım diyen bir takımlar.
Yani o...
Ama bu maçtan önce konuşabileceklerimiz. <laughs> Çünkü maç öyle bir şey ki ufacık bir detayda, ufacık bir değişik oyunda bütün maç önce konuşulanlar değişebiliyor. Ama ben şahsen güzel, mücadele gücü yüksek, çekişmeli, çok hırslı, inanılmaz bir atmosferin olacağı bir maç bekliyorum. Zaten de sizin kanalda da yayınlanacak.
Evet.
Sabırsızlıkla akşam bekliyoruz ve inşallah da Arda'mızı <laughs> finalde görürüz. Şampiyonlar Ligi Kupası almış bir Arda görürüz. Çünkü bizi temsil ediyor.
Her ne kadar bazıları dese de kendisi için oynuyor, ben öyle düşünmüyorum. Çünkü oradaki insanlar El Turco diyorlar ona, Türk diyorlar. Bu da bizim için çok önemli.
Evet, Star TV'den bu akşam naklen yayınlanacak 21.45'te. Atletico Madrid Barcelona'yı elerken kendi sahasında oynadığı maçta müthiş bir 15 dakikalık futbol oynamıştı. Yani tamamında iyi oynadı ama o 15 dakika herhalde futbol tarihine geçecek 15'er dakikalık dilimlerden biridir. Gene böyle başlangıç olabilir mi bu akşam acaba?
İşte dediğim gibi kendi sahasında oynayan takımların ve hocasının ilk düşüncesi rakibe deplasmanda olduğunu hissettirmektir.
Biraz sindirmek değil mi?
Bunu hissettirmek için de baskı kurmak, topa sahip olmak, seyircisiyle birlikte atağa kalkmak ve onu rakibe göstermek için o yüzden elinden geleni yaparlar. Bugün de ben öyle bir şey bekliyorum. Barcelona'ya karşı yaptılar evet ama Chelsea çok daha farklı bir takım. Daha çok defansif anlamda Barcelona'dan daha kuvvetli bir takım. Ofansı ne kadar da zayıf olsa ama tabii bir Torres var. Mesela onun için hem kolay hem çok zor maç olacak.
İlginç bir maç olacak, evet.
Doğup büyüdüğü yer, çok hizmet ettiği, çok başarılı olduğu ve çok sevildiği bir yer. Dediğimiz gibi Atletico Madrid bence maçı hızlı başlayacak. Ondan sonra belli bir dönem bayağı bir kontrollü olabilir. Dediğim gibi ben şahsen Atletico Madrid'in bu turu geçebileceğini düşünüyorum.
Arda'ya da getireyim konuyu. Sen çok uzun yıllar İspanya Ligi'nde kalmayı başardın. Hem de üst seviyede oynadın. Real Sociedad'da siz de şimdi Atletico Madrid bir adım önde ama Real Sociedad'la bir sene Real Madrid'de puan puana kafa kafaya giden bir şampiyonluk yarışının içinde oldunuz. Tugay Kerimoğlu uzun yıllar Premier Lig'de oynadı. Böyle uzun yıllar dışarıda kalan oyuncumuz Alpay kaldı.
Alpay abi, Alpay Özalan.
Evet, çok yok açıkçası. Arda'nın geleceğini nasıl görüyorsun? Arda ile ilgili de sürekli transfer söylentileri var. United istiyor deniyor, Premier Lig'den talipler olduğu söyleniyor. Sence İspanya'da mı devam etmeli oyuncu karakteri olarak sahadaki beceriler anlamında, yoksa başka lige gitmeli mi, ne dersin?
Ya ben şunu söyleyeyim. Şu anki bulunduğu takımda İspanya Ligi lideri, yarı final oynuyor. Bundan daha iyi takıma gitmek için uğraşacağını şu an düşünmüyorum. Ama tabii ki sonuçta profesyonel futbolculardır. Bazen daha iyi para kazanabilirler. Başka düşünceler olabilir. O yüzden takım değişikliği olabilir. Ama ben şahsen Arda ilk gittiği günden beri onun adına çok sevindim. Zannediyorum tüm Türkiye Arda'nın Galatasaray'daki performansıyla Atletico Madrid'deki performansını kıyaslıyorlardır. Ve nerede daha iyi oynadığını görmüşlerdir. Buradan da alınması gereken mesajı zannediyorum almışlardır.
Evet. O farkın sebebini de tartışmak lazım değil mi?
Çünkü artık öyle bir Arda izliyoruz ki sadece ofansı değil, defans içinde ceza sahası üzerine kadar gelip top kazanan bir Arda izliyoruz. Kendini geliştiren bir Arda izliyoruz. Yapmış olduğu açıklamalarla, yaşantısıyla. Demek ki her anlamda bir gelişme gösterdi. Bence de güzel bir örnek Türk futbolcular için ve Türkiye'de neden bazı futbolculardan gerekli performansı alamıyoruz diyenler için Arda bence çok güzel bir örnek.
Şampiyonlar Ligi'nin diğer maçı da yarın akşam. Yine Madrid'de, Real Madrid'de Bayern Münih karşı karşıya gelecekler. Tabii bu iki kulüp Avrupa futbolunun tarihini oluşturan kulüplerin başında geliyorlar. Defalarca Şampiyonlar Ligi'ni, Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazandılar ve 5. kez yarı finalde karşılaşacaklar. Ronaldo iyileşti. Onun bilgisini vereyim eğer takip etme imkanı olmadıysa. Bayern'de de çok önemli bir sakat yok. Nasıl bir maç bekliyorsun? Biraz daha Atletico Madrid-Chelsea maçından daha farklı bir maç olur gibi geliyor, değil mi?
Tabii ki tam tam farklı takımlar ve bence şu an dünya üzerinde futbolu seven insanların izleyebileceği en güzel maçlardan biri. Şu an dünya üzerindeki futbolu seyircilere sorsak kim kiminle oynasın deseniz %80'i Real Madrid'le Bayern Münih oynasın derdi diye.
Böyle bir final beklentisi olmuştu aslında.
Tabii yani öyle bekliyorlardı ama erken final oldu. Ama olsun, bunlar grup maçında oynasalardı bu maçın gerçekten ilgisi çok olurdu.
Tabii.
Real Madrid çok formda. İnanılmaz etkili ön oyuncuları var. Çok çabuk rakip kalede pozisyona girip ve çok da gol atıyorlar. Zannediyorum da şu an yarı finaldeki takımlarda en fazla gol atan takım Real Madrid. Bayern Münih'e gelince Guardiola geldikten sonra bence topa daha çok sahip olan, çok eskisi kadar direkt oynamayan, rakip kaleye hızlı gitmeyen bir takım. Çünkü Barcelona sistemini oturtan bir Guardiola ve ligde de açık ara şampiyon oldu. Şampiyon liginde de inanılmaz oynuyorlar. Bu maçın ne olacağı gerçekten hiç belli olmaz. Futbol öyle bir şeydir ki pozisyona giren golü attı mı kazanır derler. Bu maç öyle bir şey. Çünkü her an, her dakika, her saniye skoru değiştirebilecek oyuncular var. İnşallah hep birlikte otururuz. Takım tutmadan güzel, keyifli bir maç izleriz diyorum. Önemli olan da bu futbolda. Ama şunu unutmamak lazım ki Real Madrid kaç senedir 10. Şampiyonlar Ligi kupası için inanılmaz mücadele veriyor. Ve bu sene bence diğer senelerden çok çok daha istekliler. Ronaldo'nun durumu tabii ki çok önemli. Bence Real Madrid'in %40, %50'si Cristiano Ronaldo. Çok değişiyor oldu mu sahada. Güvenleri artıyor. Bence onun performansı çok etkili olacak. Diğer tarafta da tabii ki Ribery ve Robben.
Süremiz azaldı ama Türkiye'de çok tartışılan bir konu. Bu aralar yine gündeme geldi. Sen İspanya'daki örnekleri de yaşadın. Yabancı sınırlaması. Yıllarca milli takıma hizmet etmiş bir futbolcusun. Bir sürü formüller var biliyorsun. Sürekli değişiyor ve bunun üstünde tartışmalar var. Sen yıllarca yurt dışında oynamış, milli takım formasını giymiş, Türkiye'de Beşiktaş gibi büyük bir kulübün formasını terletmiş bir oyuncu ve artık antrenör olarak. Ne diyorsun bu yabancı sınırlaması ile ilgili?
Valla süre kısıtlı olduğu için dediğim gibi bu da uzun konu. Kısa bir şey söyleyeyim. İyi olan insan her yerde, her takımda oynar. Kendi ülkesinde ve kendi ülkesi dışında. Biz iyi futbolcular yetiştirdiğimiz sürece istediğiniz kadar yabancı getirin. Hoca her zaman iyi olanı oynatır. Demek ki problem öncelikle bizdeki bu kadar yabancıya rağbet görüyoruz haklı olarak. Gerçekten de son zamanlarda Türk futbolcusu fazla çıkmıyor. Fazla yıldızımız yok. Yurt dışında fazla oynayan oyuncumuz yok.
Dediğim gibi o yüzden kısıtlamaları da anlamak istiyorum ama dediğim gibi Türk futbolcuları iyi olursa yabancı serbest olsun. Zaten kimse almaz o zaman. Benim tek söyleyeceğim bu konuda.
Nihat Kahveci, çok çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbetti. Sevgili seyirciler, Antalya'dan yayınımızı burada noktalıyoruz. Söz yeniden Emre Gönlüşen'de.
Ebile.